Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve bu ilk videom. İlk önce kendi yaptığım oyunumu göstereceğim. Oyunu bir Roblox üzerinden yaptığım için Roblox Studio'dan da yardımı var. Animasyonları çok iyi. Bu sesin nereden geldiğini öğrenmek istiyorsanız kanala like atın. Bu videoya like atın. İşte bu bir YouTuber boss'u. Oyuna boss eklemek benim kuzenlerim ve arkadaşlarım tarafından çok istendi. Bu oyun hem savaş hem de FPS eğitimler içeriyor. Bir de boss savaşı. Oyunda bir sürü bug var. Neredeyse öyle çok ki. Mesela bunun gibi. Evet, bir sonraki oyun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu oyunu ilk yaptığım oyun. Oyunda GrabPack de var bu arada. Oyunda zombilerden kurtulmak için zombileri öldürüyorsunuz. Ama her seferinde geliyorlar. Oyuna yeni güncelleme olarak tank, kameraman, ölü cesedi, used ve şu tipi daha önceden ekledim. Ve daha fazla zombi eklendi. Öyle çok ki ben bile sayamıyorum. Şunları bir öldürelim. Oyunda bir bug var. Hemen göstereyim. Geliyorum. Eyvah. İnşallah oraya çıkamazlar. Bakın. iPad Store'a gelip iPad alıp yukarı çıkabiliyorsunuz. Nasıl? Yani oyunun dışına kadar çıkabilirsiniz. Özgürsünüz.
Bakın şunları altına takalım bakayım. Kalk.
Anne ya. Video çekiyorum. Aa, kameraman oldu. Aa! Aa, çipini görüyorum. Aa! Çipi burada. Aa! <laughs>
Video mu çekiyorsun sen gerçekten?
Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyun. Evet arkadaşlar, giriyoruz.
Oğlum çok zor.
Bu oyunda az önceki girdiğimiz oyuna benziyor. Bu oyun Bandit 4545 Plays. İsterseniz bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz ama kabul edeceğimi pek sanmıyorum. Ama kanalıma çok her videomda like attığınızı görürsem belki arkadaşlık isteğimi kabul edebilirim. Oyunun tek olayı şu. Şurada 3 tane zombi spawner'ı var. Zombileri öldürüyorsunuz falan filan. Bir de birkaç tane ev koydum yeni güncellemeyle. Evin için bir tane kılıç. Oyunda bir tane kılıç. Bir tane daha kılıç. Bir otomatik tüfek. Bir taramalı tabanca. Ama tabii çalışmıyor mu belli değil. İşte bu taramalı. Evet. Şimdi şu zombilerimizi öldürelim. Zombilerde sadece... Aa doğru, yeni güncellemeyle 4 tane eklemiştim. Doğru ya. Selamünaleyküm drolling zombi. Geberi versene. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Hepiniz. Neyse. Bir sonraki oyun. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Devam ediyoruz. Bu oyunun ismi Five Boss var. Her yerde YouTuber bossları var. O sırada ben. Bunu isteyerek yapmadım. Evet arkadaşlar. Bu benim kardeşim Erdem. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Oyuna pek çok şey eklemek isterdim ama ekleyemiyorum. Çünkü kod yazmayı neredeyse bilmiyorum.
Bitti.
Ha, wow. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ben radyo olacağım.
Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
It's rain.
Yalnız çalışmıyor.
Evet.
Sadece oraya ışınlanmana yarıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.